Suriye'deki gelişmeler Ankara'dan da takip ediliyor. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, A B D Ankara Büyükelçisi Tom Barrack'ı kabul etti. Suriye'deki gelişmelere ilişkin sosyal medyadan yapılan dezenformasyon ve provokasyon paylaşımları da takip ediliyor. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı, İçişleri ve Adalet Bakanlığı'ndan açıklamalar var. Hemen Ankara'ya dönelim. Tüm bu açıklamaların ve Ankara'daki bu hareketli anların ayrıntısını Mustafa Berber aktaracak bize. Mustafa.
Ahmet Arpat, sen de dikkat çektin. Ankara'dan yakından takip ediliyor Suriye'de yaşanan gelişmeler, ancak o trafik içerisinde bir diplomasi trafiği de Ankara'da kurulmuş durumda. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Amerika Birleşik Devletleri Ankara Büyükelçisi ve Suriye Özel Temsilcisi Tom Barrack'ı kabul etti. Kabule ilişkin, kabulün içeriğine ilişkin bir açıklama yapılmasa da hiç şüphesiz ki e, Suriye'de yaşanan gelişmeler ve e, S D G Y P G'nin entegrasyon sürecine ilişkin yaşananların bu görüşmede ele alındığı değerlendiriliyor. Bu önemli ziyaret bugün Dışişleri Bakanlığı tarafından duyuruldu ve e, Hakan Fidan, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Amerika Birleşik Devletleri Ankara Büyükelçisi Tom Barrack ve Suriye Özel Temsilcisi aynı zamanda bugün bir görüşme gerçekleştirdiler. Dezenformasyonla mücadele ise Ankara'nın Suriye'de yaşananları takip ettiği bir diğer konu aslında. Dün Dezenformasyonla Mücadele Merkezi'nden bir açıklama yapılmıştı ve iddia şuydu: Suriye'de yaşanan süreçte Türkiye'nin desteğiyle Suriye ordusu tarafından D A H'lı teröristlerin serbest bırakıldığına dair iddialar vardı. İşte Dezenformasyonla Mücadele Merkezi bunun tamamen asılsız olduğunu söyledi. İletişim Başkanı Burhanettin Duran da bu konuya ilişkin bir açıklama yaparak Suriye'de yaşanan gelişmeleri yakından takip ediyoruz. Bu süreçte Suriye'deki gelişmeler üzerinden sosyal medya mecralarında yapılan dezenformasyon faaliyetleriyle halkı kin ve düşmanlığa tahrik etmeye yönelik provokatif girişimleri de dikkatle inceliyoruz ifadelerini kullandı yaptığı paylaşımında ve hukuki adımların atılacağına dikkat çekmişti. İşte bu açıklamanın ardından Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'dan bir açıklama geldi ve Yılmaz Tunç provokatif paylaşımlarla ilgili olarak Cumhuriyet Başsavcılıklarımızla resen soruşturma başlatılmıştır ifadelerini kullandı. Suç teşkil eden içerikler bakımından erişim engeli başta olmak üzere tüm yargısal ve teknik tedbirler kararlılıkla uygulanacaktır dedi. Tabi bir yandan da bu hesapların tespit edilmesine yönelik çalışmalar devam ediyor. İşte ona ilişkin de açıklama İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'dan geldi. Bakan Yerlikaya bugün düzenlediği basın toplantısında özellikle sosyal medya üzerinden kasıtlı olarak yayılan yalan haberler ve toplumu paniğe sevk etmeye dönük paylaşımlar açık bir dezenformasyon faaliyetidir dedi. Bu tür provokatif içerikleri yayınlar yapanlar hakkında Siber Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığımız ve Güvenlik Daire Başkanlığımızın çalışmaları Aralıksız sürmektedir ifadelerini kullandı. Sosyal medyadaki paylaşımlara ilişkin durum bu, ancak bir yandan da sınırda yaşanan gelişmeler var. Buna ilişkin de Bakan Yerlikaya, Suriye'de son dönemde yaşanan gelişmeleri ve sınır hattımızdaki tüm hareketliliği de devletimizin ilgili birimleriyle an be an ve titizlikle takip ediyoruz ifadelerini kullandı Ahmet Arpat.